Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sizlere ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi Düzce'de iki B arazilerinde yaşanan sorunları dile getirmek için bugün karşınıza çıktım. Ve bu konunun sadece Düzce'de değil, bütün Türkiye'de, özellikle Karadeniz bölgesinde çok büyük bir sorun olduğu e, hepimiz tarafından biliniyor. Öncelikle bu kanun nasıl gelmiş ve nasıl çözülebilir diye bunu tartışmak için sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi on dokuz dört iki bin on iki tarihinde çıkan altı bin iki yüz doksan iki sayılı orman köylülerinin kalkınmalarının desteklenmesi ve hazine adına orman sınırları dışına çıkarılan yerlerin değerlendirilmesiyle hazineye ait tarım arazilerinin satışı hakkında kanunla altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun ikinci maddesinin birinci fıkrasının B bendine istinaden orman sınırının dışına çıkarılan yerlerin vatandaşlara satışına bir düzenleme getirilmiş. Şimdi ne bu iki, hangi ne bu madde? İkinci maddeyi bir okuyalım öncelikle. İkinci maddenin B bendini. otuz bir on iki bin dokuz yüz seksen bir tarihinden önce bilim ve fen bakımından orman niteliğini tam olarak kaybetmiş yerlerden tarla, bağ, bahçe, meyvelik, zeytinlik, fındıklık, fıstıklık gibi çeşitli tarım alanları veya otlak, kışlak, yaylak gibi hayvancılıkta kullanılmasında yarar olduğu tespit edilen araziler ile şehir, kasaba ve köy yapılarının toplu olarak bulunduğu yerleşim alanları orman sınırı dışına çıkartılır. İkinci madde biraz daha uzun ama e, onu okumayacağım. Bizi ilgilendiren kısım da zaten burası. Şimdi bu madde çıktıktan sonra iki bin on iki tarihinde kanun çıkmış ve on birinci ayda, iki bin on iki yılının on birinci ayında da yönetmelik düzenlenmiş. Ne bu? Hangisi bu yönetmelik? İşte e, iki bin dokuz yüz yirmi dört sayılı kanunun on bir ve on ikinci maddeleri gereğince fiili durumlarına göre ifraz edilerek bedeli karşılığı satılacak yer. Yani Orman Kadastrosu ve iki B yönetmeliği çıkmış ve yine altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanuna göre satış işlemleri başlamış. Satış işlemlerinin başlamasıyla beraber de sorunlar başlamış. Ne gibi sorunlar başlamış? Çünkü çok geniş kapsamlı tutulmuş. Şimdi benim elimde burada e, K iki B kanunuyla alakalı Orman Kanunu, yönetmelikler, kanunlar, kadastro kanunu gibi yani bir klasörü dolduracak kadar kanun metni var elimde. Aslında bu konu teknik bir konu. Benim de konum değil ama vatandaşların sıkıntısını hepimiz alana gittiğimiz zaman, sahaya gittiğimiz zaman görüyoruz. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bin yedi yüz kırk dört sayılı kanun bin dokuz yüz altmış bir yılına atıfta bulunmuş. Yani ikinci maddeye atıfta bulunmuş. O zaman B bendi yok. İkinci maddeye atıfta bulunarak ona göre bir düzenleme yapılmış. seksen üç ile seksen yedi arasında bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına atıfta bulunmuş ve iki bin sekiz yüz doksan altı sayılı yasaya göre kanun çıkarılmış ve uygulamalar yapılmış. iki B uygulamaları yapılmış. seksen altı yılında da üç bin üç yüz iki sayılı kanun çıkartılmış. Yani tam bir keşmekeş olmuş. Burada devletimiz iki bin on iki yılında bir çözüm getirelim, bu insanlara buraları satalım demiş ve iyi bir şey de yapmış, doğru bir şey de yapmış. Ama doğru yaptıkları şeyle tam bir karmaşaya sebep olmuş. Şimdi yetmiş beş yılında bin dokuz yüz altmış bir yılı baz alınarak verilen tapular ip-, iptal edilmeye başlamış. Adamın kırk sekiz yılından tapusu var. kırk sekiz yılından tapusu olan adamın tapusu iptal edilmiş, kırk altı dönüm yerin yirmi iki dönümü ormana bırakılmış. Ya yetmiş senelik yer, yetmiş senedir ormanın aklına gelmeyen yer yetmiş sene sonra adama bırakılmış, adamdan alınmış. İki dönümü sadece iki B'ye koyulmuş, gerisi tapu verilmiş. Ya buna benzemez ne sorunlar. Çayağzı köyü ile çevresindeki beş köyde iki yüz ellinin üzerinde dava, vatandaş davalık olmuş. Orman işletmesi gelmiş, dava açmış. Şimdi Gölyaka'da görüştüğüm insanlar var, Cuma yerinde görüştüğüm insanlar var. İnsanların sınırları birbirine kaymış. Yani C H P ile AK Parti'nin arasında sınır var. Ya C, AK Parti'nin sınırı buraya gitmiş, C H P'nin sınırı buraya gelmiş. Ya adamın tapulu arazisi tam sınırı kaymış. Bunların düzeltilmesi lazım. Bunların düzeltilmesi için şimdi bizim bir teklifimiz var değerli milletvekilleri. Biz diyoruz ki bir anayasa değişikliği konuşuluyor. Ve bin dokuz yüz seksen bir yılına, altmış bir yılına, hatta otuz yedi yılında çıkan kanuna atfedilmesin. Biz diyoruz ki yeni çıkacak anayasa değişikliğinde bunlar düzenleme yapılsın. Bu düzen
Teşekkür ediyorum.